AREN TV'den hepinize merhabalar. Diyarbakır'da AKP'li başkanın yakınları terör estirdi. Diyarbakır'ın Hazro ilçesinde AKP'nin Hazro ilçe başkanının yakınları iki kardeşi ve iki yeğeni Hazro Belediye Yazı İşleri Müdürünü darp etti, öldüresiye dövdü ve hastanelik etti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce sizler de bizlere destek olmak için öncelikle bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Diyarbakır'da kayyum tarafından yönetilen Hazro Belediyesi Yazı İşleri Müdürü Nevzat Narçiçek, AKP Hazro İlçe Başkanı Cemal Mehmetoğlu'nun kardeşleri ve yeğenleri tarafından darp edildi. İddiaya göre saldırının nedeni AKP Hazro İlçe Başkanı Cemal Mehmetoğlu'nun belediyeden kepçe istemesiydi. Mehmetoğlu'nun talebine olumsuz yanıt veren Yazı İşleri Müdürü Nevzat Çiçek saldırıya uğradı. AKP Hazro İlçe Başkanı Mehmetoğlu'nun kardeşleri Salih ve Ömer Faruk Mehmetoğlu ile yeğenleri İbrahim ve Önder Mehmetoğlu belediye önünde Nevzat Çiçek'i arabanın içinde darp etti. Bölgede bulunan polis ve belediye çalışanları zorlukla Çiçek'i grubun elinden aldı. Saldırının ardından hastaneye kaldırılan Narçiçek ardından Dicle Üniversitesi Hastanesi'ne sevk edildi. Yüzü kanlar içinde kalan ve çeşitli yerinden yaralanan Narçiçek darp raporu alarak saldırganlar hakkında şikayetçi oldu. Şikayet üzerine gözaltına alınan 4 kişi tutuklandı. Belediye Yazı İşleri Müdürü darbedenlerden Ömer Faruk Mehmetoğlu'nun şirketi kayyum yönetimindeki belediyelerden aldığı milyonluk ihalelerle gündeme gelmişti. Kayyum yönetimindeki Bismil Belediyesi'nin parke taşı yapım işi ihalesini 31 milyon TL karşılığında alan Ömer Faruk Mehmetoğlu'na ait şirket kayyum yönetimindeki belediyelerden ve Diyarbakır Valiliğinden son 5 yılda 143 milyon 714 bin TL değerinde iş aldığı ortaya çıktı. Evet değerli dostlar, rantın büyüklüğünü görüyor musunuz? Rakamları telaffuz etmekte bile zorlandım. 143 milyon 714 bin TL değerinde iş aldığı ortaya çıktı. Ve bu şahıs bir belediye yazı işleri müdürünü sorgusuzca öldüresiye dövebiliyor. Evet değerli dostlar, tutuklanmışlar ama umarım en ağır cezaları alırlar diyorum ve bu yanlarına kar kalmaz diliyorum. Bunu yürekten diliyorum. Geldik bir haberimizin daha sonuna. Bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.